Merhaba arkadaşlar, ben Sistem Lisesi Tarih Öğretmeni Emre İlgüntok. Bugün de 9. sınıflarda İslam tarihinin son konusunu, İslam medeniyetini, İslam'daki bilimsel kültürel faaliyetleri, yönetim şekliyle ilgili birkaç bir şey konuşacağız. İslam medeniyeti diye başlığımızı attık. Önce Abbasilerde yönetimle başlarsak. Şimdi Abbasiler teşkilatlanma anlamında 4 halife ve Emevilerin üzerine çıkmış bir devlet. Daha uzun ömürlüydü. Emevilerden kalan geniş bölgeleri yönetmek zorundalardı. Ve farklı toplumları, Türkler gibi, İranlar gibi etnik unsurlardan da yararlandılar. O yüzden teşkilatlanma anlamında diğerlerine göre farklıydı. Şimdi Abbasiler Sasani devlet teşkilatlanmasını örnek almışlardır. Çünkü İran teşkilatlanma anlamında oldukça ileri medeniyet. Daha önceki derslerde demiştik mesela, Türklerden de askeri anlamda yararlanmışlardır. Türklerin askerliği iyi, İran'da yönetim alanında. İşte divan teşkilatı mesela İran'dan örnek alınarak hazırlanmıştır. Hazreti Ömer zamanında oluşturuldu. Vezirlik de Abbasilerin oluşturduğu makam. O da İran'dan örnek alındı. Bu Osmanlı tarihinde de gördüğümüz, Selçuklu tarihinde de gördüğümüz bir kurum. Vezir devlet işlerinde hükümdara her türlü konuda yetkili, yardımcı olan kişi ki Abbasi halifelerini dini bir güç kabul ederseniz Abbasi vezirleri çok daha önemli bir siyasi figür haline geliyor zamanla. Ve devlet işlerinin her biri için hukuksal, askeri işler için ayrı divanlar kurarak devlet yönetiminde bu divanlardan yararlanıyorlar. Bunu Selçuklular da benzer şekilde uygulayacaklar. İleriki konularımızda bu divanları tek tek göreceğiz. Güvenlik teşkilatı için, şehirlerin güvenliği için jandarma gücü olabilir kırsal kesimde. Şehirlerde bugünkü polis teşkilatı olabilir. Şurta teşkilatı denilen bir teşkilatla şehirlerde güvenliği sağlamaya çalıştılar. Biliyorsunuz İslam toplumunda davalara bakan kişiye kadı denir. Kadılar şer'i hukuku çok iyi bilen, şeriata göre karar veren kişilerde iyi eğitim almış, ilmiye sınıfından mesela Osmanlı için düşünürseniz, ilim sahibi kişiler. Bu kadılar aynı zamanda davalara baktığı gibi küçük yönetim birimlerinde yerel yöneticidir, yerel idarecidir. Kadı Ülkudat, Abbasilerin kurduğu ki bu yine Selçuklar'da da var. Baş kadı diyebilirsiniz. Bugünkü anlamda Adalet Bakanı diyebilirsiniz. Büyük davalara bakan kişidir. Kadıları atayan kişidir. Kadı Ülkudat da Abbasilerden Türk kültürüne de uzanacak bir teşkilatlanma örneği. Kadılar Osmanlı'da da aynı işleri görüyordu. Osmanlı'da Kadı Ülkudat değil mesela. Duydum dediniz. Kazasker.
Evet, Abbasilerde sosyal hayat. Şimdi Abbasilerde de toplumsal gruplaşma var ama şunu biliyoruz ki Orta Çağ'daki sosyal sınıf ayrımı İslam dünyasında görülmüyor. Yani İslamiyet'te kölecilik yok mu? Var ama köleye köle muamelesi yapılmıyor. Köle olarak görülmüyor. Bir hizmetkar, bir yardımcı, hakları olan bir insan. Bir anlamda bugünkü şartlarda işçi statüsünde, yardımcı kişi statüsünde bir anlayış var. O yüzden sosyal sınıf ayrımı olarak değil de bunu bir toplumsal grup, toplumsal tabaka olarak kabul edersek havas ve avam diye iki gruba ayrılmış Abbasi toplumu. Üst kesim diyelim, yani yönetimde bulunan, eğitime ulaşabilmiş, ayrıcalıklı eğitim almak o dönemde ayrıcalık, yani herkesin ulaşabildiği bir şey değil. Bu ayrıcalığa sahip olan havas grubu yönetici zümre olarak adlandırılabilir. İşte kadılar var, yöneticiler var, vezirler var, saraya yakın çevre, eğitimli, gelir seviyesi yüksek kesim havas. Ama eğitim almamış, yani bu ayrıcalığa ulaşamamış kesim avam olarak kabul edilir. Çiftçi, esnaf gibi halk zümresidir. Bu toplumsal tabakalaşma olarak değil de toplumsal gruplaşma olarak kabul edersek toplum avam ve havas diye ayrılmış. Halk zümreleri bulunmuş bu şekilde. Yalnız bir de İslam toplumunda şimdi şer'i hukuk var. Şer'i hukuku Müslümanlara uygulayabiliyorsunuz. Müslüman olmayan gayrimüslimlerse kendi hukuklarından yararlanır. Hatta ona da zımmi hukuku denir. Yani gayrimüslimler de zımmi denilen grupta yer almışlar. Biz toplumu avam ve havas diye ikiye ayırdık ama bir de bunun dışında kalan kendi gayrimüslim hukukuna göre yargılanan zımmiler var. Zımmi, Müslüman olmayan, Yahudi olabilir, Hristiyan olabilir. Bu kesim. Zımmiler evlenme, boşanma, miras gibi konularda kendi cemaatlerine göre, kendi din anlayışlarına göre hareket ederler. Farklı olarak Müslümanlardan fazla vergi verirler. Öşür Müslümanlardan alınan 1/10 oranındaki vergi ise haraç da gayrimüslimlerden alınan 2/10 oranındaki vergidir. Müslümanlardan farklı olarak öşür yerine haraç öderler. Bir de farklı olarak askerlik yapmadıkları için askere gelmiyorlar. Bunun karşılığında da cizye vergisini öderler. Bunu bedelli askerlik gibi görebilirsiniz. Yani bugün de askere gitmeyip para verme imkanı var. O gün de cizye vergisiyle parayı ödeyip askerlik yapmıyorlar ama bu onlara sunulan bir ayrıcalık değil. Yani deniliyor ki siz askerlik yapmayacaksınız, biz sizin güvenliğinizi sağlıyoruz, bize vergisini vereceksiniz. Cizye de Her gayrimüslim erkeğin ödediği bir askerlik vergisiydi. Zımmi hukukuna dahil edilebilir. Böylece sosyal hayatta Abbasiler iki temel gruba bir de zımmilere ayrılmış. Şimdi Abbasiler dönemi İslam bilim ve kültürünün zirve yaptığı dönemdir. Ki dünya tarihinde de kabul edilir. Bu dönem ciddi anlamda düşünürler, filozoflar, bilim adamları yetiştirmiş bir dönem. Abbasiler bilim ve kültüre önem verdi. Ama bu Abbasilerden önce de var olan bir anlayıştı. İlk emri oku olan bir kitaba, Kur'an-ı Kerim'e inanan bir İslam dünyasında bilim ve kültürün geri kalması kabul edilebilir bir şey değil. Ta 4 halife döneminde Küttab denilen ilk okul seviyesinde daha çok okuma yazma öğretmek amacıyla okullar açılmıştı. Hatırlarsanız Bedir Savaşı sonrası elde edilen esirlere Müslümanlara okuma yazma öğretirseniz sizi serbest bırakacağız denilmişti. Yani Peygamberimiz döneminde bile okuma yazma önemli bir algı, önemli bir unsur. Bunu bilebilmek bir ayrıcalık. İşte bu yüzden esirlere okuma yazma öğretin, sizi serbest bırakalım da denildi. Şimdi 4 halife döneminde de bu amaçla okullar açıldı, Küttab. Sonra Suffe denilen İslam medreseleri kurulmaya başlandı. Yani eğitime verilen önem daha böyle teşkilatlı, daha ciddi hale geliyor. Ki bu anlamda Abbasilerin kurduğu bilgelikler, hikmetler evi anlamındaki Beytül Hikme çok önemli. Abbasiler Bağdat'ı bilim ve kültür merkezi haline getirdi. Onlarca kütüphanede dünyanın hemen hemen her yerinden eserleri bir şekilde getirip kütüphanede barındırdılar. Yani Avrupa'nın tamamında bulunan kitapların çok daha fazlası Bağdat'taki bir kütüphanede bulunuyordu. Beytül Hikme dediğimiz bilim kültür merkezinde hem kitaplar, kütüphaneler vardı, hem eğitim faaliyetleri vardı. Yani burası bir bilim kültür merkezi haline gelmişti Abbasiler döneminde ki Bağdat dönemin en önemli bilim merkezlerinden biriydi maalesef Moğolların baskınına kadar. Hizanetül Hikme denilen o kütüphanelerde birçok tercüme eser, yani tercüme eser vurgusunu yapalım. Yani şöyle bir anlayış yok. İşte bu antik Yunan eseri, Aristo'nun eseriydi. Bu antik Yunan, İslami anlayışa aykırı böyle bir anlayış olmadı. O eserler alındı, tercüme edildi, okundu. İşte katıldıkları yerlere katıldılar, yapılacak eleştirileri yaptılar. O yüzden Beytül Hikme denilen kütüphaneler, pardon, Beytül Hikme denilen medreseler diyelim. Kütüphaneler Abbasilerin bilim ve kültüre uluslararası alanda saygı duyduğu, her türlü fikre açık olduğunu gösteriyor. Bu önemli.
Şimdi Abbasiler döneminde ya da İslam medeniyetinde diyelim, Abbasilerle sınırlamayalım. İlmi ikiye ayırıyorlar. Akli ve nakli ilimler. Nakliden başlayalım. Nakli ilimler İslam'ın en temeli olan Kur'an ve sünneti esas alır. Buna yönelik tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi ilimleri oluşturur. Nakli ilimler yani İslami ilimler olarak kabul edebilirsiniz. Temeli Kur'an ve Peygamberimizin sünnetidir. Tefsir, hadis, hukuk, kelam bunun alt bilimleri gibi düşünün. Akli ilimlerse bugünkü anlamda pozitif bilimler diyebiliriz. İşte felsefe, coğrafya, astronomi, matematik, tıp ve çok önemlisi tarih yazmamışız gibi bilimler. Onlar da akli ilimlerdir. İnsan aklıyla ulaşılan, yapılan bilimsel çabalar, faaliyetler bugünkü anlamda pozitif bilimler, akli ve nakli ilimler olarak ilim de ikiye ayrıldı İslam dünyasında. Buna yönelik özellikle akli ilimlere yönelik büyük çalışmalar var. Bunu yapan düşünürler, İslam, Türk İslam içerisinde de var, bilim adamları nakli ilimleri terk etmiyorlar. Nakli ilimlerle de uğraşıyorlar. Zaten bu dönemin düşünürleri birazdan isimlerini anarız. Hazerfan olarak anılırlar. Bu şu demek, yani ben sadece tarihçiyim. Ama onlar sadece tarihçi, tıpçı, coğrafyacı, felsefeci değil. Aynı zamanda fıkıhla, kelamla uğraşıyorlar. Yani matematikle, astronomiyle uğraştıkları gibi farklı bilimsel faaliyetler de var. Birçok bilime hakim oluyorlar. Bu da onlara Hazerfan ifadesini kazandırıyor. Şimdi kültür havzaları diyelim bunlara biz. Farklı bölgelerde kültürel faaliyetler var. Endülüs Havzası dediğimiz İspanya ve çevresi. Burada Endülüs Emevileri, sonrasında Beni Ahmer Devleti kurdukları medreselerle, o gün de daha önceki dersimizde de bahsetmiştik, medreselerle bilim ve kültürde oldukça ileriye taşıdı durumu. Hatta Avrupa'da feodal beylerin, varlıklı ailelerin çocukları eğitim alsın diye bu Endülüs Havzası'ndaki Kurtuba, Granada gibi medreselere gönderildi. Bu dönemin düşünürleri ise en meşhurları İbn Haldun var, İbn Rüşd var ve Zehravi'yi sayabiliriz. Endülüs Havzası yine bilim ve kültür alanında gelişmişti. Bağdat Havzası dediğimiz, yani bildiğimiz Abbasilerin merkezi alırsanız, işte az önce bahsettiğimiz Beytül Hikme var. Abbasilerin önemli bilim kültür merkezlerinden biri. Bir de Selçuklu Veziri, ünlü devlet adamı, Siyasetname'nin yazarı Nizamül Mülk'ün kurduğu Nizamiye medreseleri var. Biz bunu tarih dersinde şöyle açıklıyoruz. Nizamiye medreselerinin kurulmasında iki sebep var. Bir, Şii anlayışa karşı Sünni İslam inancını yaşatmak, güçlendirmek. İki, devlet memuru yetiştirmek. Çünkü Selçuklular devlet anlamında, teşkilatlanma anlamında buna ihtiyaç duyuyor. Sınırlar genişliyor.
Bir de Batınilik faaliyetleri var. Selçuklulara karşı Batınilik faaliyetleri sırasında birçok Selçuklu devlet adamı Batıniler tarafından suikastla öldürülüyor. Nizamiye medreseleri işte bu ölen devlet adamlarının yerine yenisini koymayı amaçlıyor. İşte bu dönemde yetişen alimler Harizmi, Kindi, Fergani, Belhi, Errazi gibi önemli isimler de sayılabilir. Bir de doğrudan Türklerin bulunduğu Müslüman Türklerin bilim ve kültür bölgesi var. Horasan Havzası diyoruz ona. İşte burada Türklerin önemli şehirleri Nişabur, Belh, Semerkant medreseleri var ki bu Belh, Semerkant önemli şehirler. Buhara mesela. Bunlar da önemli medreseler, bilimsel faaliyetler yürütülüyor. Ve bu şehirlerde Türk İslam dünyası, yani sadece Abbasiler, Arap kökenli bir bilimsel faaliyet yok. Aynı zamanda Türk kültürünün de hani o göçebe çadır kültüründen çıkmış efendim savaşçı özelliğinden başka özelliği olmayan denilen Türkler bu Horasan Havzası'nda da çok önemli bilim adamları yetiştirmiş. Yani Farabi, İbn Sina en önemli örnekleri. Gazali var, Yusuf Has Hacip var, Ömer Hayyam var. Ki Ömer Hayyam'ın rubaileri mesela meşhurdur. Yani Türklerin de yaşadığı coğrafyada bilim ve kültür oldukça canlı. Sadece Türk kökenli değil, dünyanın hemen hemen her yerinden herkese ev sahipliği yapmışlar. Uluğ Bey Rasathanesi, Ali Kuşçu İstanbul'a geliyor mesela. Yani Osmanlı'ya kadar uzanan bir bilimsel faaliyet merkezi oluyor bu Horasan Havzası. Evet, bilim kültürü Osmanlı'ya kadar İslam dünyasında oldukça canlıydı ama maalesef Rönesans ve reformu takip edemeyen Türkler Avrupa'nın biraz daha gerisinde kaldı. Ve İslam dünyası bugün Avrupa'nın artık bilim ve kültür anlamında maalesef kabul edelim ki gerisinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.